Evet arkadaşlar, bir video atacağım. Ondan sonra bir video daha geliyor, o videoda bu. Şey, bu arada neden elli like gelmeden atmamı attığımı sorarsanız, e, çünkü zaten gecenin bir yarısı, şu anda uyanık olan çok az vardır. Zaten geçenki videoda da söylemiştim. Daha doğrusu geçen değil, bir önceki videoda söylemiştim. E, bir de bu duyuru videosu. Aslında duyuru videosu da değil. Yani ben işte yani şimdi nasıl açıklayabileceğimi bulmadım bunu. Mesaj geldi bir saniye. Yani bu videoda duyuru videosu da değil aslında. Yani ben size sizden istediğim şeyleri söyleyeceğim bu videoda. Siz de ona göre yaparsınız. Yapmazsanız da yani önemli değil, canınız istiyorsa yapsın. Çünkü zaten ben videoya girince zaten birçok şeyi unutuyorum bildiğiniz üzere. Bazı şeylerin adını, ne yapmam gerektiğini, hangi rol yapacağımı. Onları falan unutuyorum da neyse. Başlayalım. Bakın benden, ben şu anda sizden sadece şunları istiyorum. Like atın. En fazla iki yüz like istiyorum. Çünkü iki yüz like'tan fazla atamazsınız. Şu anda iki yüz abone olmam lazım. Çünkü ilk videom tam iki yüz kırk üç beğeni almış. Beğeni değil, pardon, izlenme. Bu arada e, izlenmeyi de arttırabilirsiniz. Yani o kadar izlenme almış. O izlenme aldığı için de, iki yüz izlenme aldığı için de her izleyen abone olmuyor. Onun için yani ben çok üzülüyorum. Üzülüyorum. Her izleyen böyle abone olsun. Like'ını atsın. Gerisi önemli değil. Zaten ben zorlanıyorum yani bu videoları atarken. O, o kadar içerik buluyorum. Sonra ders çalışıyorum bir yandan. Bir de tatil yeni bitti. Biz Antalya'ya gittik. Bir önceki videoda söyledim. Bir tek o Antalya'da ders çalışmadım. Aslında birazcık daha da tatil yaptım o şey dışında. La, tatil güzeldi ama artık ders çalışmaya başlıyoruz. Bugün yedi test çözdüm. Pestilim çıktı. Bayağı bir zorlanıyorum. Yani bu videoları atmak artık benim için çok zor bir şey. Zaten arada da YouTube kanalımın olduğunu unutuyorum. Ve arkadaşlar, yani bu kanala artık kaç aydır şey gelmiyor. Zaten benim abim var bir tane. iki üç yıldan beri video atmıyor. Daha abim yılda bir video atıyormuş. Yani şükredin ben birazcık daha. Yani Anladınız işte. Ben birazcık daha sık atan bir YouTuber'ım. Abim yedi sekiz yılda mı ne atıyor? Ben yine birazcık daha erken atıyorum. Yani ben şunu söyleyeyim ki şu kadar zorluk çekiyorum. Bir taraftan o kadar test çözüyorum, şey yapıyorum. Bir taraftan da işte video çekmeye çalışıyorum. Ben normalde korku videosu çekecektim. Önceki videoda da söyledim. Korku videosu için iki yüz like istiyorum arkadaşlar. iki yüz like atabilirsiniz. Atabileceğinize inanıyorum. Bir de yani benim çok fazla izlenmem yok. O yüzden yani birazcık şeyim yani. Kötü, kötü hissediyorum. Zaten Antalya'da yandım. Daha geçen geldik eve. Yani bu arada e, video attığımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Bir de artık yani bu videolara canlı girebilmek istiyorum. Ne bileyim. Eskiden videolarıma böyle giriyordum. Mesela girişlerim şöyle oluyordu. Merhabalar arkadaşlar. Ben Başar Mert Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte nokta nokta. Neyse. <laughs> Eskiden girişlerim öyle oluyordu ama şimdi işte şimdi like'ım düştü. Yani izleyenler abone olmuyor. Eskiden neyse de yüz abonem vardı, yüz izleyicim vardı. Şimdi iki yüz izleyicim var. Hala yüz elli abonem var yani. Ben ne diyeyim? Ee, bir de ayrıcalık şunu söyleyeyim. Normalde ben bir tane aile ailemin üyeleri bölüm bir diye bir video çekecektim. Ama onu iptal ettim. Yani çünkü herkesin kendine özel bir bilgisi olduğu için onları söyleyemeyeceğimiz için o videoyu iptal ettim direkt. Korku videosu vardı. Onda da e, ilk iki oyuncu berbat rol aldığı için onu da iptal ettim. Yani o korku videosu falan gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ama yine böyle bir iki yüz like'lara doğru yaklaşırsak, böyle bir coşarsanız belki bir ihtimal olabilir. Yani ama o şekilde üç yüz dört yüz abone olma lazım benim. Yani olmak istiyorum daha doğrusu. Bir de e, sesim pek duyuluyor mu bilmiyorum. Yani duyulmuyorsa da kusura bakmayın. Çünkü şu anda birazcık halsizim niyeyse. Bir de gece çekiyorum bu videoyu. Ee, daha demin attığım videoyla neredeyse aynı saatte atıyorum. Daha doğrusu aynı saatte atıyorum. Aynı dakikada atmıyor olabilirim. Ama aynı tarihte.
Ee, bir de arkadaşlar benim sadece şunu istiyorum. Abone olun, yeterince like atın. Özellikle bir sürü gelen videolardan haberdar olun. Bu arada iki tane duyuru videosu aynı anda atıyorum. İki tane duyuru videosu atıyorum. Yani bu duyuru videoları önemli oluyor. Yani ama cidden izleyenlerin yüzde doksanı falan abone olmuyor, like atmıyor ha. Ama benim en çok üzüldüğüm şey neredeyse kimse like atmıyor ve bildirim zilini açmıyor. Benim en çok üzüldüğüm şey bu YouTube'da. Mesela ben YouTube'da adamları izliyorum. Adamların elli bin kırk bin abonesi var ama onlar yıllardır YouTube'da şey yapıyor. Ya ben de kendimden öyle bir performans bekliyorum. Sizden de bekliyorum. Bir de e, korku videoları falan istiyorsanız daha çok çektiğimde beğenirseniz iki yüz like atarsanız korku videosu gelecek. Beğenirseniz de yine bir iki yüz like yine gelecek. Çünkü yani böyle korku videoları falan çekmek, ayarlamak, şeyi bulmak, rolleri ayarlamak aşırı zor cidden. O yüzden sizden bunları istiyorum. Ama yine de yeterince video atmaya çalışıyorum ben. Evet arkadaşlar, bir tane daha saçma duyuru videosunun sonuna geldik. Bu duyuru videosunu neden saçma dedim söyleyeyim. Çünkü bir sürü bir kere boş yaptım. Ama sorun değil. Sonuçta duyuru videosu duyurudur. Yani benim bu suratımın artık gülümsemesini istiyorsanız bunları yapmanız yeterli. Aslında ben çoğu zaman mutluyum ama yani bu YouTube'a bakıyorum. What? Yapıyorum. Neden derseniz e, bazı çocuklar videolar çekmiş, hepsinde dört yüz like var neredeyse. Yani o yüzden ben burada çok kötü kalıyorum. Çok performanssız kalıyorum. O yüzden bunları yapmanızı istiyorum sizden. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız elli like atın. Ya da otuz like falan atın. Abone olun. Bildirim zillerini açın. Kendinize iyi bakın. Korona olmayın.